Maceracı Langley Richard ve Beverly Irene Kidby çifti 26 bin kilometrelik karayolu turunu tamamlamak için memleketleri İngiltere'den 100 yaşındaki klasik otomobilleriyle yollara düştü. Kidby çifti 1927 yılında dünyayı ilk kez arabayla dolaşan Avusturyalı maceracı Francis Birtles 26 bin kilometrelik güzergahını tamamlamak için çıktıkları dünya turunda Samsun'da mola verdi. 2 gün boyunca Samsun'u gezen çift bugün dünya turuna devam etti. Bu durum Türk vatandaşlarının da dikkatini çekti. 100 yıllık klasik otomobil herkeste merak uyandırırken konakladıkları otel çalışanları ve çevre sakinleri maceracı çifti güzel bir şekilde uğurladı.
Giriş yapıyorlar İstanbul'dan. Şimdi Samsun'a uğradılar. Samsun'dan Ordu, Ordu'dan beri Avustralya'ya gidecekler.
Iran, Pakistan, India, Singapore.
Hindistan, Pakistan, Singapur buralar dolaşıp sonra Avustralya'ya geri dönecekler. Amaçları dünya turu yapmak klasik araçla. Yanındaki de eşi. İkisi beraber dünyayı dolaşıyorlar. Dediğim gibi Avrupa'dan giriş yaptılar İstanbul'a. İstanbul, Ordu, buradan Gürcistan, Azerbaycan, Pakistan, Singapur, Avustralya'ya geri dönecekler.